Dostlar herkese merhaba. Finans Expertiz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zamandan beri yoktum. İş seyahatlerinden dolayı sizler beraber olamadık. İlk önce piyasalara hemen hızlıca girelim. Fazla vaktinizi almadan biz de başlayalım arkadaşlar. Önce Borsa İstanbul açılışı bugün gene düşüşle beraberinde getirildi. En son çizdiğimiz önemli şuradaki 10.926 ve 10.715 seviyeleri bizim için önemliydi. Aşağıya doğru kırdı. Artık bundan sonrası için short işlem açanların ağırlık basacağı bir nokta olan 10.206 seviyesinin aşağıya doğru kırılmaması lazım. Çünkü şu anda Türkiye'deki ekonomik düzendeki belirsizlikler ve bazı enflasyon haberlerinin beklenenden altında gelmesi, bunların hepsinin etkisiyle dış yatırımcıların borsadan uzak kalması ve sıcak paranın ülkemize gelmemesi sebebiyle bunların arka arkaya sonuçlarından dolayı borsamız tekrardan düşüşe geçti. Yükselişini nerede söyleyebiliriz? Tabii ki yükselmesini hep beraber bekleriz ama bunu da arkadaşlar 10.431 ve 11.604 seviyelerin üzerinde kapattıktan sonra artık rallimiz başlar diyebiliriz. Ama kısa ralli için en azından ve diğer hisseleri etkileyecek noktalar 10.708 ve 10.925 aralığında devam edersek diğer hisselerde bu sıçrayacaktır. Şimdi birkaç tane hissemiz var takip ettiğimiz. Gelin onlara kısaca bakalım. Arkadaşlar Alves kabloyu uzun bir zamandan beri takip ediyordum ama artık dediğim gibi her şeyin içinden geçtiler. Alves de buna dahil olmak üzere. Neyi gördü en son? İlk alanlar ilk çıktıktan sonra 74'ten alanlar, 66'dan alanlar illaki oldu ama bunun için uzun bir zaman beklemek zorundalar arkadaşlar Alves kablo için. Şimdilik durumda o şekilde gözüküyor. Hatta buradaki Alves muhtemelen dibi kapatacak. Şuradaki açığı da gelip geri alacaktır. Bu da Alves için 23.46 seviyesi. 23.46 seviyesine ve 23.50 seviyesine Alves kablo için alım emri verilir. Alım emri verildikten sonra da ilk kar alıp kasayı boşaltıp uzaklaşacağınız yerde arkadaşlar 33.82 ve 35.02 seviyesi olacaktır. Alves kabloda böyle. Bunu da hemen çizelim. Burada direncimizi yazalım arkadaşlar. Şuradaki seviye önemli. Buradaki seviyeyi kapatacaktır. Şu gap'i alıp devam edecektir yoluna. Devam etmezse de artık aşağıya doğru, aşağısı yok zaten. En aşağısı da 21.56 açılma seviyesi var Alves için. Bunu söyleyebiliriz BIST 100 hisselerinde. Aygaz'a baktığımızda yüksek güçlü ve dirençli hisselerden bir tanesi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O da BIST 100'ün %1'lik, %1'e yaklaşan düşüşün etkisiyle beraber düşüş etkisiyle aşağıya doğru geliyor. Buradaki en büyük bizim desteğimiz de 183.6 civarı olacaktır. 183.6 civarı kırıldıktan sonra da ilk geleceği yerde 153.9, 153.9'dan da destek olarak alınabilir. Tabii bu bir anda geleceğini düşünmüyorum ama şuradaki 153.9 ve 152.7 Aygaz için önemli seviyeler. Daha alta girdiğimizde de şuradaki son önemli desteği de eğer ekleyecekseniz şu seviye çok güzel olacaktır. 131 ve 110 destekleri uzun vade için önemli olacaktır arkadaşlar. Destek seviyelerini bir daha tekrar ediyorum. İlk geleceği yer 183.6, kırıldıktan sonra da 152.7'ye doğru gidecektir. Bunlar ara bölmelerdir. Burada eğer bu hissenin içerisindeyseniz ekleme yapıp ortalamalarınızı düşürebilirsiniz. En nadide geleceği yerlerden bir tanesi artık buraya kadar düşerse alınıp rahatlıkla uzun soluklu tutulabilecek hisselerden bir tanesi olarak görüyoruz Aygaz'ı. GESA'daki direncimiz bakın burada çalışıyor. Şuradaki kırmızı direnç bölgesini hala aşamadık GESA. Buraya ilk geldiğini biliyorsunuz. Bunu daha önce çizmiştik. Aşağıya düştü. Tekrardan buradan bir onay aldı. Tekrar geri geldi. Şu anda yukarıda ve tekrar aynı yerden düşüyor arkadaşlar. Geleceği yer en kötü ihtimalle bizim destek alıp ortalamamızı düşüreceğimiz maliyet 38.28 eğer gelirse 38.28 uygun bir yer destek alacaklar için ve ortalama düşürecekler için. Buradan 38.28'e geldiğinde göreceğimiz tek yer tekrardan 49.26. Buradan da karlarınızı tekrar alıp buraya dahil olabilirsiniz. Yükselişe geçip yukarıları hedeflediği yer ise, yani ikinci direnç olan 75 seviyelerini göreceğimiz yer ise 52.35 seviyesinin üzerinde günlük kapatmaya başlarsa GESA, buradan da yukarıya doğru 75, 80 ve 85 seviyeleri rahatlıkla göreceğiz.
Çok yaşa.
Evet dostlar, Bitcoin sürekli hep çöküş haberlerini ve artık bundan sonra farklı bir sisteme geçileceği haberlerini her yerde gördük. Bizler de bunu verdik zaten biliyorsunuz. Fakat Amerika'nın kapanması, hükümetinin kapanmasından sonra Bitcoin'de hızlı bir düşüş ve geri çekilmeleri burada hep gördük. Her hafta bir testere hareketi yapan Bitcoin gerçekten yatırımcısını da yordu. Şimdi o hareketlerden bir tanesini daha görüyoruz. Bugün 12 Kasım 2025 ve saat 20.38, yaklaşık da 3,5 saat sonra da Amerika'da tekrardan bir oylama yapılacak. Eğer oylamadan çıkan sonuç olumlu olursa Amerika hükümeti tekrar başa gelecek ve bütün ekonomik belirsizlikler şimdilik sümen altı edilecek ve Bitcoin çıkmaya başlayacak. Şu anda bunun da haberini bekleyen Bitcoin tabii ki tahta yapıcısı büyük sermayedarlar bunu bildiği için müthiş bir silkeleme operasyonuna devam ediyorlar. Bitcoin şu anda 101.951 seviyesine kadar geriledi. En son artık alacağı yer, yani likiditeleri toplayacağı yerde 98.864 seviyeleri olacaktır. Burayı aldıktan sonra da, ki ben orayı almasını bekliyorum, altları da iyice ezdikten sonra çıkış olacaktır. Kasım ayının Bitcoin ve altcoin'ler için, ama bazı altcoin'ler için uygun olacağını, güzel olacağını, güzel sürprizler bekleyeceğini düşünüyorum. Ama Aralık'tan sonra da belli bir geri çekilmenin, düzeltmenin olabileceğini tahmin ediyorum. Gece 12'ye kadar bekleyeceğiz. Bitcoin yine en büyük etkisi aslında altcoin'lere yapıyor arkadaşlar. Altcoin'leri gerçekten ezerek, mahvederek ve yatırımcısını da bıktırarak yukarıya doğru hızla çıkıyor. Korku seviyesi dediğimiz VIX endeksinde şu anda zaten 26-27 bölgelerinde bütün yatırımcısını bıktırmış durumda. Döngüde de zaten bu şekilde işliyor biliyorsunuz. Uzaklaşan yatırımcı yerine yeni yatırımcıyı bekliyor ve bunun cazibesini koruması için de tekrardan bir yükselişe girmesi lazım. Altcoin'lerle beraber yakıtını tekrar toplayıp yukarıda hızlıca aşağıya doğru süzülmesi lazım arkadaşlar. Bekliyoruz. Gece 12'den sonra eğer evet oy çıkarsa, ki büyük bir ihtimal çıkacak, Bitcoin'i gene 104, 105 ve 107 seviyeleri bandında tekrardan göreceğiz gibime geliyor. İlk çıkacağımız yer 105-219 olacaktır. Fakat bu hafta itibariyle özellikle pazar gününe kadar 107.520 seviyesinin üstünde 4 saatlik kapanışlar görürsek Bitcoin tarafında harika işler olacak diye düşünüyorum. Diğer altcoin'lerde fazla biliyorsunuz girmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi kısa bir analiz yaptık. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.